Merhabalar dostlar. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar. En çok para giren ve en çok para çıkan hisselere şöyle bakalım. Yine Bank of America aslında sazı yine eline almış arkadaşlar. Özellikle en çok para giren hisselerden ilk üçün içerisinde iki tanesinde yine en çok alan Bank of America. Neyse bakalım. Şimdi Vişne Madenciliğe bugün yüz kırk beş milyonluk bir para girişi var. Tera ilk sırada karşımıza çıkıyor. Ereğli'ye yüz otuz beş milyonluk bir para girişi var. Bank of America almış ama eksi kapatmış ona rağmen. Toaso'ya baktığımız zaman yüz milyonluk bir para girişi var. Yine Bank of America almış arkadaşlar. O da yüzde sıfır nokta doksan yedi artı. Ki Tera'nın aldığı Vişne Madencilik dokuz virgül doksan iki ile arkadaşlar tavan kapatmış gibi gözüküyor. Hemen en çok satış yapılana baktığımız zaman Aselsan yüzde beş nokta kırk altı eksiyle kapattı. Kapatan yine en çok satan Bank of America ve üç yüz kırk dokuz milyonluk bir para çıkışı söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışına baktığımız zaman Koç Holding'de üç yüz yirmi dört milyonluk bir para çıkışı var. En çok satan yine Akbank. Turkcell'de üç yüz yedi milyonluk bir para çıkışı var. En çok satan H S B C. Türk Hava Yolları'nda yüz yetmiş üç milyonluk para çıkışı var. En çok satan Bank of America arkadaşlar. Yine Bank of America en çokların içerisinde bir numara tahtacı olur kendileri zaten. Arkadaşlar tabloyu şöyle aşağı doğru çekiyorum. Kendinize buradan kontrol edersiniz nedir ne değildir diye. Hep beraber inşallah Allah gönlünüze göre verir arkadaşlar. Hep tavan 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 ve en çok para girişiyle yol alır diyeceğiz ama hayatın gerçekleri ne yazık ki bizim istediğimiz gibi olmayabiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.